Oha lan, bu hasar ne bu? Oha! Ulti bile basmadım. Çok kötü bir olay oldu. Evet, saldırıya uğradık. Dün çok üzücü bir gündü. Baya garip olaylar oldu. Hepsini anlatacağım. Girişimizi yapalım. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de tek atan, Navori'li, sürekli E basan Tryndamere oynayacağız. Ufaktan bir başlayalım. Girdiğim rün ve şadrimiz sağ tarafta ekrana gelmiştir. Counter'ımız Jax'e karşı oynayacağız. O da geldi hemen. E'mizi bastık, hemen sıyrıldık buradan. Abi olayı anlatmaya başlıyorum. Oynarken anlatması birazcık sıkıntı oluyor ama ben anlatmayı halledeceğim. Güzel. Adam iyi spacing yaptı ha. Allah helal olsun. E yeteneğim gelsin, bir daha gireceğim. Bak anlıyor da. Güzel güzel. Jax bayağı iyi oynuyor. Bu arada sizlerden bu videoya güzel bir destek bekliyorum. Güzel bir like atın abi. Yorum bırakın, paylaşın. Neden derseniz de abi dün gerçekten çok yorucuydu. Yani güzel. Bir mutlu olayım istiyorum yani. Oha, kemik zırh kurtardı beni. Yasuo lütfen gelme. Base'i şurada atacağım. Shaco gelecektir. Ulan beni ne yürüttün Shaco ya. Biz yine klasik partimize gittik. Çok eğleniyoruz. Her şey çok güzel. Buraları kısa geçeceğim. Çünkü yine bildiğiniz şeyler hani. Ekstra bir olay olmadı. Sonra parti bitti. Dedik ki after party yapalım. yirmi kişi falandık yanlış hatırlamıyorsam. Kızlı erkekli, hatta kızlar daha karışık olabilir. Sayı daha da az olabilir. Ondan emin değilim. After party'yi Menderes'te yapalım dedik. Burada böyle göl kenarında eğlenceli olur diye düşündük. Güzelce hasarımı verdim. Neyse oraya gittik, orada da sıkıntı yok. Güzelce dans ediyoruz falan filan. Şöyle bir şey oldu. Bizim grupta olmayan birisi, yani partiden birisi, ben tanımıyorum. Orada tanıyanlar varmış bayağı. Ha, benim hiç muhabbetim falan olmadı. Yanında böyle beş altı tane maganda tipli adamla muhabbet ediyor, bir şeyler ediyor. Sonra birden sinirlendi onlara. Herkesin de orada kafası güzel bu arada. Jax iki dakika dur ya yerinde. Şöyle bir vurmaya başlasam ne olur? beş altın. Güzel. iki yüz hasar bedavadan verdik. Ace olmadığını görünce giriyorum adama. Neyse bunlarla konuştu ya, birden sinirlendi böyle. Geri döndü böyle bizim o taraflara. Ben ama hiç fark etmedim bunların hiçbirini. Kız arkadaşımla böyle yürüyüş falan yapıyorum. Sohbet ediyoruz biz. Gayet chill yani. Olaylarla hiç alakamız yok. Neredeyse kesiyorduk, sağlık olsun. Sonradan bu çocuk adamların yanına tekrardan gitti böyle. Sonra partideki insanlar etrafına toplandı adamların vesaire. Bir baktım böyle kavga muhabbeti hani. Bir şey tartışıp kavga edecekler sonradan. Olay ona doğru evriliyordu. Bizim Ömer de mantıklı makul konuşarak şey dedi, hani kavga etmenize falan gerek yok. Konuşalım çözelim dedi. Güzelce çözdü. Gerçekten de çözmüştü, hiçbir şey yoktu. Şuna bir vurayım ben.
Oha, kutuya çekti beni. Dünyanın en mantıklı hareketini yaptı bu arada. Sıkıntı yok, tek kılıcını aldım. Neyse, Ömer olayı orada çözdü abi. Çok güzeldi böyle. İki tarafta memnun ayrılıyor. Sonra bizim o tanımadığımız çocuk, yani olayı başlatan çocuk bir anda döndü adama şöyle bir yumruğu koydu böyle. Allah sen misin bunu yapan böyle. Herkes birbirine girmeye başladı. Partideki insanlar bir anda çil yavrusu gibi dağıldı. Bir şekilde yine ayırmayı başardık orayı. Sonra bu çocuk yine gitti adamlara yumruk attı. Yani yapmaması gereken bir şeyi yüz defa yaptı. Hatta kavgayı da başlatmasa olay sorunsuz çözülecekti. Zaten çözülmüştü de yani. Niye dönüp bir anda adama yumruk atarsın? Tam da adam konuşuyorken. Tam muhabbeti bilmiyorum aralarında geçen şeyi ama bir anda yumruğu neden atarsın? Tamam, olayımız en başta buydu. Bir dakika. Neyse efendime söyleyeyim. Bu ikinci yumruğu attı. Daha da sinirlendi diğer adamlar. Bu sefer bize saldırmaya başladılar. Sağdaki soldaki herkese vurmaya falan çalışıyorlar. İnsanlar da şey yapıyor, kaçıyor bir yandan. Bir ara adamın birisi arabaya doğru gitti böyle. Ben dedim herhalde emanet falan çekecek. Çok kötü şeyler olacak orada. Onu yaptı ya, sonrasında böyle tam karşısında ben varım. Şöyle bir bak, bu kadar uzun Yasuo kılıcı gibi, kılıç gibi bir şey çıkardı. Böyle üzerime koşuyor, tamam mı? Yani düşünün nasıl korktum o an. Ben bir an şöyle yaptım bak. Böyle böyle yaptım böyle. Sonrasında daha koşmaya devam ediyor ya. Elimi kemerime attım böyle. Kemer, en kötü dedim kemerle vururum bir tane yüzüne falan. Sonrasında o an kaçarım falan diye düşündüm. Sonra bir anda yönünü değiştirdi. Herhalde ben böyle böyle yapınca yönünü değiştirdi. Sonra birisi onun elindekini aldı sanırsam. Tam emin değilim. Olduktan sonra zaten dedim yani kavgayı çözmüştük en başında. Hani kavgayı da biz başlatmadık. Olayla alakamız yok. Gittim arabanın arkasına doğru geçtim. Bizim arabanın arkasına. Sonra kız arkadaşımı falan çektim işte. Olaydan ayırdım. O da ortada duruyordu böyle çok saçma bir yerde yani. Rastgele bir yumruk falan gelebilirdi yüzüne. Çok kötü olurdu yani öyle bir şey olsa. Sonra bizim önceki videodan bildiğiniz Cumhur falan. Bir anda onu çektim kenardan. Ömer'i falan çektim kenardan. Ömer olayın tam içinde böyle. Bir de şey yapıyor hani kızlar bağırıyor yardım edin çocuğa falan. O yumruğu atan çocuk işte şey oldu hani en son yerde böyle beş kişi bam güm giriyor. Çocuğun da kafası güzel, hiçbir şey hissetmiyor. Ya şöyle bir girsem ne olur ya. Tamam, giremedik. Bu bana tekrar atlayabilir ama. Orman meyvesi alacağım. Shaco'ya doğru gidiyoruz. Lan bu gerçekmiş. Onu kes bari kan ya hadi. Güzel asist aldık, bunu bitirdim. Buradan bir tane şöyle ayakkabı alsak, bir tane totem. İlerleyelim. Abi çocuğu yerde bir güzel dövüyorlar ama görmeniz lazım. Aşırı üzücüydü. Kızlar bağırıyor böyle. Ömer de işte dayanamadı böyle. O da kalıplı bayağı araya girdi. O araya girdikten sonra işte ona da bir şey yapacaklar diye çok korkuyorum. Yani kaç yıllık arkadaşım. Kimseye de bir şey olsun istemiyorum. Kavga da o çocuk yüzünden başlamış yumruk attığı için. İşte Ömer'i de çağırdım. Hep beraber arabaya bindik. Gideceğiz tam oradan ayrılacağız. Arkadaşlar her şey olabilir orada başınıza. Yani adamın cebinde bıçak vardır. Bir anda sana takabilir falan. Kafaları güzel sonuçta. Bindik giderken Ömer bir anda yine kızların sesini duydu böyle, yardım edin sesini vesaire. Arabadan indi, ben geliyorum dedi. Abi ben o anda dedim zaten hani kesin bir şey olacak burada. Hissettim bir. Ömer'e bir şey olmadı. Adam şey yapıyor. Ömer'i burasından tutmuş böyle. Ömer de oraya şey demiş hani. Kardeş demiş, ben sizi ayırmaya çalışıyorum. Makul mantıklı davranıyorum.
Kavga etmek gibi niyetin varsa gel vur bir tane edelim falan demiş yani o an. Adam da sonrasında bir şey yapmıyor. Tabi bir şey yapmadı ya, biz de arabanın içinde bekliyoruz ya. Ön cam açık böyle. Arabayı Cumhur sürüyor. Cumhur'un aracı. Bir tane tombik biri geldi böyle. Elinde sopayla. Şöyle yaptı bak. Sopayı böyle yaptı. Cumhur'a vuracak. Bizi karıştırdı yani. Bizim gerçekten olayla hiçbir alakamız yok. Tertemiz çocuklarız yani. Hele Cumhur böyle hani önceki videoda anlatmıştım. Abi çok iyi bir insan yani. Çok kötü oldu onun başına gelmesi bu olayın. Adam böyle Cumhur'a doğru sopayı kaldırdı. Sonra biz değiliz, biz değiliz, biz değiliz yaptık. Araçta herkes böyle üç kişiyiz. Biz değiliz, biz değiliz, biz değiliz yaptık böyle. Bir anda adam da sinirli yani. Geldi yandaki lambayı pot diye bir kırdı böyle. Ekrana koymuşumdur zaten. Bu adam benimle savaşmaya doyamadı. Güzel, ultimiz de gitmedi. Yandaki aynayı bir anda indirdi abi. Sonrasında Cumhur sür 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 dedik böyle. Sürerken arka cama böyle bir koydu. Arka cam döküldü. Sonra biz bayağı ileride durduk. Bir baktım kafamda dört tane cam parçası var. Bu arada altı yüz altın aldık. Allah'tan çok derine girmemiş hani. Batsa falan bayağı kanardı ve ben de olayın peşini bırakmazdım. Olay bir anda kişisel hale gelirdi. Kraken'i bitirdik, ilerleyelim. Araya sokağa girdik hani bir yere. Uzaklaştık oradan. Ömer halen orada. Ya dehşete düştük abi o an, düşünsene. Biri geliyor lambanı pat diye indiriyor, sonra camını indiriyor. Cam böyle boom diye patlıyor. Çok korkunç anlar yani. Her insan kaldıramaz. Benim orada korkum yok hani. Belki camı kırdığında biraz korkmuş olabilirim. Benim tek korkum arkadaşlarıma bir şey olacak diye korktum hani. Kendim bile düşünmüyorum o an. Ya düşünsenize o an adamlarda bir emanet falan bir şey olduğunu. Öyle bir şey olsa zaten büyük bir travma olurdu bizim için. Polisi aradık arada. Ömer falan geldi. Şöyle bir gireceğim Yasuo'ya. Oğlum ne güzel combo attı lan. Bay bay. Ömer bayağı soğukkanlıydı. Orada bizi sakinleştirmeye falan çalıştı. Güzel hareketti. Tek sıkıntı hareketi o araçtan inmesiydi yani. İnmeseydi belki de bunlar olmayacaktı. Cumhur çok üzüldü. Çok kötüydü yani çocuk. Hiç kimseye zararı olmayan bir insan ve bu beni bekliyormuş burada yani. Aa, kutulara öldüm saçma sapan. Bir tane saldırı hızı ayakkabısı alalım. Ben boyu şundan alacağım abi. Bir denemesini yapalım. Sürekli E basıp rakibi yavaşlatacağız. Polisi aradık ya, sonra bir bilmediğim bir numaradan birisi aradı. Neredesiniz falan yapmaya başladı. Ben polisim falan dedi. Sonra o an hiç aklıma gelmedi. Hani ben yerimizi tarif edecektim. Adamlar da olabilirdi o hani. Ömer dedi ki tanımadığımız numara kanka, niye yerini söyleyeceğim falan dedi. Çözeriz bir şekilde sabah falan yaptı. Biz olay yerinden ayrıldık. O partideki insanlar vesaire, öyle kaç kişilik toplam sekiz kişi falan. Bir yerde buluştuk yine. Olayın kritiğini yaptık işte. Herkes şey dedi hani o yumruğu atmasaydı o çocuk olay bu kadar uzamayacaktı falan yaptılar. Gerçekten de öyleydi yani. Arkadaşlar size de tavsiyem yani kavga olaylarını kesinlikle konuşarak çözmeye çalışın. Yani şiddet bir çözüm değil, gördüğünüz anlattığım olayı. Çok kötü şeyler olabilir sonucunda. Ve erkeklik falan yapmayın. Gereksiz. Belki bazılarınıza anlamsız geliyor şu an ama Gerçekten söylediklerim anlamlı. Ki yaparsan sonu böyle oluyor işte yani. Adamı yerde kaç kişi dövdü. Yani orada bize güvenmesi falan da çok saçma yani. Bir, kimse orada onu tanımıyor doğru düzgün. Bir tek kızlar falan tanıyordur. Ki tanısak da yumruğu atan o. Hani yumruğu yese belki yine müdahale ederiz. Yumruğu attığı için otomatikman suçlu oldu. Tabi bunu yorumlamak yine bana düşmez. Ben sadece bir kavgaya karışıp da ailemi üzmek istemedim. Zaten bana da babamın her zaman sözüdür. Asla kavgalara karışma vesaire diye. Bir aşağı doğru gidelim. Neyse işte birazcık konuştuk sonra Ömerlerin eli, evi normalde doluydu. O da babasından rica etti işte. Anlatacağım. Güzel tankladık. Onlara geçtik. Uzun uzun olayları konuştuk falan. Şuradan bir Yuumi'ye atlayacağım. Ben sonra da kuleye mi ölsem ya? Yo. Güzelce kaçabildik. Ya bu olaydan sonra zaten bir daha partilere falan çok gideceğimi sanmıyorum. Evdeyken işte oturduk, Cumhur'un yüzü düşmüş. Çok normal. Böyle adam olduğu yerde bekliyor. Birazcık onunla ilgilenmeye çalıştık. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. İşte en son sabaha doğru herkes uyudu falan. Anlatacağım. Güzel. Bayağı bir Cumhur'u rahatlattık. Arabadan halen camlar falan dökülüyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Cidden ne yapıyorlar şu an anlamadım. Kule altını üçe böldüler. Bak, üç yüz altın alacaktım. Sıradaki eşyamız da omurga kıran olsun. İlerleyelim. Yandan ekstra bir şey oldu mu diye düşünmeye çalışıyorum. Olmadı gibi sanırsam. Yine en kötü günlerimden biriydi. E, güzeldi. Güzel başladı. Güzel eğleniyorduk falan. Kötü bitti. Böyle olmasa çok daha iyi olurdu hani. Ama bir yandan da hayatınıza bir şey giriyor hani. Tecrübe. Böyle olaylarda nasıl davranacağınızı daha iyi biliyorsunuz. Tekrardan belirtiyorum. Bak son kez diyeceğim. Demeyin tao kafamızı ütüledin. Arkadaşlar karışmıyorsunuz böyle kavgalara falan. Güzel. Şey diye bir söz var ya, erkekliğin onda dokuzu kaçmak. Ya aslında oradaki olay kaçmak değil hani. Kaçınmak bence. Kavgadan kaçınmak. Yoksa bak benim boyum bir seksen altı. seksen kilo adamı yani. Ben de dev gibiyim. Ömer bir doksan iki falan. Kilosunu söylemeyeyim ama kocaman adam. Yani orada biz de kavgaya girebilirdik. Ama ne olurdu? Yaralanabilirdik. Adamların üzerinden başka bir şeyler çıkıp bir şeyler yapabilirdi. Çok kötü şeyler olurdu yani. Bota geçiyorum. Sal bitireyim dedim. İlerleyelim. Başka hangi şampiyonlar isterseniz böyle sağ tık atan bana yazarsanız çok mutlu olurum. Tüm hayat derslerini verdiğime göre LoL oynamaya devam edebiliriz. Ha, sabah bir de karakola gittik. Zaten evin yanındaydı karakol. Yuumi'nin ultisi süper. Oha lan bu hasar ne bu? Oha.
Ulti bile basmadım. Bir anda Shaco gelebilir. Elim R tuşunda. altı yüz altın alacağız. Bu ulti beğendiniz ama değil mi? Bu ulti inanılmaz bozuk. Ya Navori sayesinde sürekli E yeteneğimiz geliyor. Karakolda da işte şöyle demişler. Hani olay mahkemeye taşınır, sizin için uzar demiş. Cumhur gitti sadece. Biz arabada bekliyorduk. Kalabalık gitmeyelim dedik. İsterseniz demiş işte kasko şirketiyle falan halledin. Bence geçiştirmişler bayağı bir. Sonradan Cumhur bana söyledi halledeceğim kanka falan diye. Umarım halleder de. Ben bir tane de Vahşi Hydra alacağım. Baron'u alabilir miyim? Onun denemesini yapalım. Jax'e bir küfür gelmiş. Ulan ama gerçekten aşırı kötü bir şey ya. Yani biz Ömer temiz çocuk. Ben temiz çocuk. Cumhur bizden daha böyle iyi kalpli temiz çocuk. Olayla hiçbir alakamız yok. Bir anda bizim araba patlıyor falan. Benim kafama cam giriyor. Bir geçmiş olsunuzu da alırım bu arada. Onu yaparken de bir arada hemen like'ını yapıştırıyorsun. Motivem yükseliyor. Hoşunuza gitmezse dislike atın zaten. Bunu da her zaman söylüyorum ben. Baron'la şurada aldık. Bir daha base atalım. Ha, abone sayısı da azalmış. Bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeyi unutuyordum. Düzenli izleyen biriysen kardeşim abone ol tuşuna basıyorsun. Sonrasında oradaki zilden bildirimi açıyorsun ve her videonun bildirimi sana geliyor. Erkenden izliyorsun. Kaçırmıyorsun. Böyle öğretici videolarla bedavadan lig atlıyorsun. Tekrardan geldim. Bak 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 Lissandra ne yapıyorsun öyle? Tamam kardeşim ittir sen oradan. Yani omurga kıranım var bak, geri dönecek şimdi, izleyin. Bizimkiler ölüyor. Güzel. Q'yu biraz şöyle geç bastım. Buradan da oyunun sonuna geliyoruz. Gerçekten saldırıya <laughs> uğradık ve hayattayız. Şükrediyorum. Düşünsenize bir uyanıyorsunuz T V B yok. Video atmamış. Acaba nasıl olurdu böyle? Beni özleyenler olur muydu? Anmak için video falan hazırlıyorlar. Gözümden yaş geldi lan durduk yere. Gariptir ki bir şeyden daha bahsedeceğim. Mesela ben Instagram'a bir tane video attım diyelim. Instagram değil de yani. Ya bunu şöyle anlatayım dur. Daha mantıklı olacak. Benim videomun editlerini yapan insanlar Instagram'da vesaire böyle rastgele bir Nasus'la alakalı bir şeyle alakalı. Oynayacağım Yasuo'ya. Oha tek yedi. Bir güzel oyunun sonuna geldik. Neyse editlerimi yapanlar videolar nedense yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin izleniyor. Bir tek benim kanal izlenmiyor ya. Yani niye böyle acaba? Hadi yan hasar tablosuna bakalım. Tryndamere ile S artı kazandık. yirmi dört iki, on dokuz bin sekiz yüz beş altın oyundaki en yüksek altın açık ara bizde. Bak Jax'e tamı tamına on bin altın farkı bir güzel yapıştırdık. Ya on bin altın fark Ne demek biliyorsunuz, dört tane eşya ediyor. Hasar tablosuna geldiğimizde otuz altı binde koskocaman bir gökdelen diktik. Kulelere toplam hasarda on dokuz binde yine koskocaman gökdelenimiz dikilmiş. Oyunu kazandıran şey budur. Kuleleri yıkıyorsunuz, bir güzel kazanıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir kez daha böyle video çekebildiğim için mutluyum. Bir daha da gitmeyeceğim. Zaten siz de yazarsınız bana abi gitme öyle ortamlara falan diye. Kendinize mükemmel bakın. Mükemmel bir gün geçirin. Her gününüzü son gününüz gibi yaşayın ve istediğiniz şeyleri yapmaya çalışın. Katıl ve süper teşekkür yapanlara çok teşekkür ediyorum. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bye bye. Ha bu arada kardeşim like'ını atıyorsun. Senden bir sekiz bin like bekliyorum. Bye bye.